Herkese merhabalar. Önceki videomda nasıl promo kod kullanılır göstermiştim mobilden. Şimdi güzel bir kostüm dizmeyi göstereceğim. İlk önce nasıl yapıldığını göstereyim. İlk başta Home'dan başlatıyor. Avatar Shop'a giriyoruz. Customize'ye basıyoruz. Buradan body'ye bastım ben. Body şu an skin diyor. Kıyafet rengi diyor. Yani ben beyaz yapacağım. Bu arada akşam olduğu için köpekler çıktı. Rahatsız olmayın seslerinde. Şu şekilde çivi saç yapalım. Bayağı köpek bağırıyor şu an. Şunu seçelim. Bunu seçeyim. Ondan sonra hayat. Bakalım hayat. Hayat. Şapka. Bakalım şu güzel şapka bakalım. Robux olmayanlar için güzel bir avatar dizmeye çalışacağım. Köpek çok bağırıyor. Aa bu başmış. Ben şunu seçeceğim dedim de bu. Ya normal olsun, normal. Normal yüz olarak tatlı bir şey yapmaya çalışalım. Ama bu daha güzel duruyor. Köpek için biraz ağır, az bağır. Bağır. Söyleyemedim. Get diyeceğiz. Get beleş. Yani free diyor, beleş. Ateş değil yani. Onu benzetiyorum da bazen. Fire free. Çok benziyorlar ha. Bu arada şarjı az kalmış. Haberim bile yok. Dolar. Dur büyük olsun. Allah çok acayip durdu. Senin boyun küçük mü Allah aşkına? Benim sinirimi bozdu acayip şekilde. Şu tişörtten de kurtulmak istiyorum. Acayip sinirimi bozdu. Şu şapkadan da kurtulmak istiyorum da. Bunların hepsini çıkaracağım. Cağım. Ben niye bugün çok cağım diyorum ya. Boyu çok küçük bunun. Biraz büyük yükselt. Bunu çıkarmak istiyorum. Güzelleşmeye başladı tişört. Şu tişörtten de kurtulmak istiyorum. Pizza. İğrenç duruyor. Bana göre. Çünkü ilk başlarda hiç kimsenin Robux olmuyor. Yani Robux olmayanlarla dalga geçmeyin. O durumda sen de olabilirdin. Yani. Şu ceketi seçiyorum ben. Ama şu daha güzel. Biraz şu kolları falan havalı duruyor. Bunu get diyeceğim hemen. Biraz uzatmayın. Uzatıyorum herhalde. Bu arada arkadaşlar Ramazanınız mübarek olsun.
Yani oruç tutanlar için diyorum. Yani ben bu videoyu niye sabahları video çekmiyorum? Halim olmuyor. Oruç tutuyorum ya. O yüzden yani böyle halsiz oluyorum böyle. Baya böyle halim düşüyor. Bayılacak gibi oluyorum. Sahurda da hiçbir şey yemiyorum. Sahurda da yeni bir video gelir yani. Her gün 2 tane atsam diyorum. Bilmiyorum ya. Tişörtten şu da güzel bakın. Bu zaten ilk başlayanlara veriliyor. Shop'a gidip bir alalım. Çatır çatır patata. Şu an 34 aboneyiz. Bayağı büyümüşüz. Haberim bile yok. Hiç video atmadım. Robux olmayanlar için söylüyorum. Pilice yani şey yapıyoruz. Yani fiyat atlandı diyor. Bu arada ben tişört yaptım ama satışa çıkaramadım ya. O sıkıntı. Adidas güzel bir tişört yaptım. 10 Robux istiyor. Bir yani yaparım da hem ben zararda olurum hem de onun adı siz alamazsınız. Beleş yapamadım yani. Bulursam yapmayı. Güzel bir tişört arıyorum. Ha, bu nasıl tişörtmüş? Bu normal benim eski hesabımda var. Pantolon. Biraz acayip durdu sanki. Çık. Çık çık. Tekrar Avatar Shop'a gideceğim. Bu arada kaydetmiyor direkt. Onu söyleyeyim. Dıttırı tık fıttırı vızık. Of ne sıktı ya. Şunu bu benim favorim. Önceki hesabımda da var. Bu arada beni takip etmek isteyen varsa gerçek hesabımı verebilirim. Get diyorum. Hemen buradan çıkmak istiyorum. Kurtulmak istiyorum. Roblox tasarlamış. Teşekkür ederim Roblox'a. Benim ana şeyim de Roblox. Yani YouTube'da. Patata çakma hesap adı üstünde. Kaydetmedi gördüğünüz gibi az önce. La da la la la. Body. Collection'a geliyorum. Collection'dan T-shirt geliyorum. Gucci. O 186 Robux ne yaptın abicim? O kadar kan efektine o kadar verilir mi? Şimdi bunu kaydetmeyi de gösteririm.
Ben bu gözlüğü fazla sevmiyorum ya. Çıkart çıkart. Çıkart çıkart. Bak bu güzel biraz. Kabuk rolü. Adadan kurtulan adamlar var, onun gibi. Bu da yeni gelmişti. Yeni dediğim birkaç ay oluyor herhalde. Yıl da oluyor olabilir. Çünkü almıştım. Bu bende var. Promo kodları her geldiğinde her promo kodu söylerim. Ara ara ben de kontrol ediyorum. Çünkü her gün gelebiliyor. Mesela dün gelmiş. Haberimiz yok. Yani ben bunu 2 Mayıs pazartesi çekiyorum. Kaçta yayınlarım bilmiyorum. Şu an bir video yayınlıyorum gördüğünüz gibi promo kod. Çok cırcır böceği var. Cırcır cırcır cır. Adı üstünde. Cırcır. Sinir ediyor cırcır. Bu neymiş? Black. Siyah diyor. Yok. Siyah demiyormuş. Yanlış anlamışım. Black demiyor ki o da. Bak diyor. Bak. İngilizcem iyi de biraz karıştırıyorum. Cümle karıştırması kötü ya. Ona çok sinir oluyorum. Mesela bir şey var, onu karıştırıyorum. Hiç sevmiyorum ya hastalık bölümünü. Yar. Bakalım. No, hiç kimse yok muymuş? Hiç almakla uğraşmak istemiyorum. Of ya. Bunu da almazsak olur herhalde. Şimdi ben bunu göstereceğim. Nasıl kaydedilir. Buraya giriyoruz. Dur, ismini ne yapacağım? Abone olun dedim. Biraz saçmaladım. <laughs> Kostümün adını böyle veriyorum. 2 saat uzadı işte ya. Görüşmek üzere. Bu arada TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İsmi neydi ya, unuttum. Ben 2 dakika açıp durayım. 2 dakika çünkü ses gelecek. İlk başta 2 dakika gelecek. Arkadaşlar açmadı TikTok. Normal TikTok kullanıcı adımı vereyim. Ahmet alt tire YouTube diye kayıtlı. Görüşmek üzere. Bye bye. Kendinize bakın. Sağlıklı.